Arkadaşlar merhabalar. Ee, yeni bir site tanıtacağım size. Çok iyi, çok sağlam, güvendiğimiz bir site bu da. Burada şöyle arkadaşlar, burada mining yapmıyorsunuz. Buraya girdiğinizde yatırım en az yüz doge. yüz doge atıyorsunuz arkadaşlar. Size yirmi dört saat içinde o iki üç katına veriyor. Şöyle yüz attığınız mesela iki yüz üç yüz tane doge'yi yirmi dört saat içinde hesabınıza getiriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle yapayım. Yatırım yapmak isteyen olur olmaz. O sizin kararınız arkadaşlar. E, Yatırımlı site sadece. Bilginiz olsun. Burada minimum gördüğünüz gibi su adresi alıyorsunuz. Gidiyorsunuz parabaya, parabadan gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bu. Site bu arkadaşlar. Sadece bu. Arkadaşlar bilginiz olsun. Ee, çekim yapan arkadaşlarımız var. Ben de şimdi sizlerle beraber gördüğünüz gibi ben de şimdi Doge atacağım arkadaşlar. Zaten bundan sonrakinde videoda görürsünüz zaten benim de para attığımı çekim yaparken diye hepsini görmüş olacaksınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Site bu. Site çok kullanışlı bir site arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Yani Dogex burada Gumas'tan sonra bize göre en güzel site bu şu anlık. Yani bu üç site favorimiz oldu arkadaşlar. Bilginiz olsun.